İçeridekiler adlı oyununu sahnelemek için Nevşehir'e giden usta tiyatrocu Levent Kırca sanatçıları Cumhuriyet için verilen mücadeleye sahip çıkmaya çağırdı. Kırca, tavuk olsaydım tavukları, at olsaydım atları çağırırdım, sanatçı olduğum için sanatçıları çağırıyorum dedi.
Sağ diye biliyorum ama.
Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Levent Kırca, Silivri ve Hasdal'da yaşananları anlattı. İçeridekiler oyununu Nevşehir'de sahneledi. Kırca oyunun ardından gündeme ilişkin değerlendirmeler yaptı.
Suç duyurusunda bulunmak demek, sen suçlusun demek değildir.
Kırca, Türkiye Cumhuriyeti'nin tehlikede olduğuna ve halkın ülkesine sahip çıktığına dikkat çekti.
Türkiye Cumhuriyeti tehlike altındadır. Yani bugün Türkiye'nin yüzde yetmiş beşi ayaklanmış. Sen şimdi esas soruya geldin.
Ergenekon ve Balyoz davalarının düzmece olduğunu söyleyen Kırca, tertiplerin çürütüldüğünü belirtti.
Biz bugün hapishanelerdeki bu davaların düzmece davalar olduğunu biliyoruz. Nedir? Balyoz Harekat Planı, efendim Ergenekon davası.
Kırca, Cumhuriyet için tüm sanatçıları mücadeleye çağırdı.
Yani ben Türkiye Cumhuriyeti için verilen mücadeleye kendi meslektaşlarımı, kendi sanatçı arkadaşlarımı davet ederim. Ben eğer tavuk olsaydım tavukları çağırırdım. At olsaydım atları çağırırdım. Sanatçı olduğum için sanatçıları çağırıyorum.